Ölüm yasasına! Ölüm yasasına! Geçit vermiyoruz! Geçit vermiyoruz! Ölüm yasasına! Ölüm yasasına! Geçit vermiyoruz! Geçit vermiyoruz! Gel sen de haykır! Gel sen de haykır! Katliama hayır! Katliama hayır! Gel sen de haykır! Gel sen de haykır! Barınağa hayır! Barınağa hayır! Ölümlere hayır! Ölümlere hayır! Katliama hayır! Katliama hayır!
Son günlerde İstanbul Valiliği tarafından sokak hayvanlarının beslenmesinin yasaklandığı yönünde kamuoyuna yansıyan açıklamalar ile bu açıklamaların dayanağı olduğu iddia edilen genelge açık bir şekilde hukuka aykırıdır. Bu açıklamalar nedeniyle kamuoyunda ciddi bir bilgi kirliliği yaratılmış, hayvansever yurttaşlar yanıltılmış ve sokak hayvanlarının yaşam hakkı doğrudan tehlikeye sokulmuştur. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu uyarınca sokak hayvanlarına ilişkin karar alma yetkisi İl Hayvanları Koruma Kurulu'na aittir. Dolayısıyla valilik makamının sokak hayvanlarının beslenmesini yasaklaması hukuken mümkün değildir. Bu yönde tesis edildiği iddia edilen her türlü işlem yetki gaspı niteliğinde olup hukuken yok hükmündedir. Belirtmek isteriz ki 02.07.2025 tarihli İl Hayvanları Koruma Kurulu toplantısında sokak hayvanlarının beslenmesine yönelik herhangi bir yasaklama kararı alınmamıştır. Valilik açıklamasının aksine kurulda yalnızca gerekli önlemlerin alınması şeklinde muğlak ve hukuken öngörülemez bir değerlendirme yapılmış olup beslemenin yasaklandığına ilişkin herhangi bir karar alınmamıştır. Ayrıca sokak hayvanlarının beslenmesinin fiilen engellenmesi 5199 sayılı kanunun 14. maddesinde düzenlenen hayvanları aç ve susuz bırakmak, fiziksel ve psikolojik acı çektirmek fiillerinin doğrudan gerçekleştirilmesi sonucunu doğuracaktır. Bu fiillere sebebiyet veren, talimat veren ve uygulayan herkes hakkında hukuki ve cezai sorumluluk doğacaktır. Bu bağlamda valilik makamının kamuoyuna yaptığı açıklamalar 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'na açıkça aykırıdır. Hukukun mevcut olmayan bir yasağın olduğu izlenimi yaratılması, kamu barışını bozacak şekilde halkı yanıltıcı bilgi yayılması anlamına gelmektedir ve suçtur. Hukuka aykırı nitelikteki açıklama ve uygulamalara karşı İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi avukatları olarak ilgili kişiler hakkında suç duyurusunda bulunulduğunu, bu gibi hukuka aykırı söylemlerin takipçisi olduğumuzu ve gerekli hukuki aksiyonları alacağımızı kamuoyuna saygıyla duyururuz.
Bugün burada sokak hayvanlarının yaşam hakkını savunmaktan vazgeçmediğimizi, bundan bir adım bile geri atmadığımızı göstermek için buraya geldik. İzlenen yol yanlıştır. Sonuçlarını biliyoruz ve uyarıyoruz. İlan ediyoruz ki bu politikalar sadece sokak hayvanlarını değil, halk sağlığını da tehdit etmektedir. Toprağın, suyun, biyolojik çeşitliliğin dengesini bozduğunuzda ne olur? Salgın hastalıkların riskini arttırırsınız. Ekosistem zayıfladığında virüsler ve bakteriler yaban hayattan insanlara geçer. Zoonotik hastalıklar artar, gıda güvenliği kırılır, halk sağlığı tehlikeye düşer. Bugün görmezden geldiğimiz her doğa ve hayvan kıyımı yarının pandemisidir. Sokak hayvanları insanlarla yaban hayat arasındaki denge unsurudur. Bariyerdir. Bu bariyeri kaldırırsanız eğer kemirgenler artar, haşeriler artar, vektörler artar. Doğada boşluk kalmaz. Boşluğu doldurur ekolojik denge. Sizin kanunlarınız değil, ekoloji karar verir ne olacağına. Ve bakın İstanbul Valiliği besleme hakkında bir genelge yayınladı. Ne diyor genelgede? Kemirgen ve haşeriler arttı diyor. Bu bir itiraftır. Bu kanunun ne kadar kötü sonuçlar doğuracağının bir itirafıdır. Siz dengeyi bozup daha sonra bozduğunuz dengeyi daha büyük hatalarla düzeltemezsiniz. Sokak hayvanlarını tecrit ederek, veteriner kliniklerinde tedavi edilmesini engelleyerek, hatta beslenmesini bile yasaklayarak ne elde edeceksiniz? Salgınlar artacak, şiddet, korku, düzensizlik büyüyecek. Sokak hayvanları sorun değildir. Sorun ölümü normalleştiren, doğaya düşman, bilime sağır, vicdanlara kör bakış açınızdır. Unutmayın, hayvanlar ve doğa intikam almaz ama her müdahaleye yanıt verir. Sellerle, kuraklıklarla, hastalıklarla verir. Ve bu yanıt zengini de fakiri de vurur. 1 Ocak yaklaşıyor. Asıl mücadele şimdi başlıyor. Bu ülkede kötülük ve cehalet cesaret buluyorsa eğer, iyilik de, bilim de, doğruluk da artık daha cesur olmak zorunda. Sokakta hayvan olur. Biz de onların yanında bu mücadeleye devam edeceğiz. Biz veteriner hekimler, siz ne derseniz deyin, ne söylerseniz söyleyin, yaşatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Tedavi hakkı engellenemez. Tedavi hakkı engellenemez.
Bu düzen değişene kadar, bu kanun ortadan kalkana kadar biz mücadeleye devam edeceğiz. Ve buradan ilan ediyoruz, yaşamı savunmak suç değildir, görevdir. Sokakta hayvan olacak, biz de sokakta olacağız. Bu kanun değişene kadar buradayız. Ölümü dayatanlara karşı yaşamı örgütleyeceğiz. Bundan sonra işimiz daha zor. Hepinize mücadelenizde hep beraber güç diliyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Kanlı katliam yasasının yürürlüğe girmesinden bu yana sokaklarda bakımını üstlendiğimiz canlar gibi kampüslerimizde beslediğimiz hayvanların yaşamı da korunması ve uğruna mücadele edilmesi gereken politik bir unsur haline gelmiştir. Bizler hayvanların mal değil can olarak tanımlanması için yıllardır mücadele ederken 2004 öncesi düzenlemelerinin bile gerisine düşen uygarlıkların, kültürümüzün ve hangi dini öğreti olursa olsun bunların dışında vahşi süreçlerle karşı karşıya kalıyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi bu kanlı yasa kapsamında öğrenciler, akademisyenler ve idari personeller için bir mağduriyetler zincirinin halkası olmaktadır. Kampüsümüzdeki hayvanlar aleyhine yürütülen okul dışı bot şikayet dilekçeleri ve valilik baskılarıyla üniversite yönetimi sıkıştırılmakta, çözüm olarak ise usule ve yönetmeliğe aykırı pratiklerle köpeklerimiz İBB'nin ölüm kampı Kısırkaya'ya götürülmektedir. Giden köpeklerimiz akıbeti sır perdesi ardında saklanırken gönüllü emeğiyle karşılanan bakım masrafları ve mevcut ödenekler görmezden gelinmektedir. Hasta, yaşlı, engelli ve sosyal köpekler ayrım gözetmeksizin ölüm kampına gönderilmekte, okul güvenliği saldırılarla, disiplin yönetmelikleri ise tehdit aracı olarak kullanılmaktadır. Davutpaşa kampüsünde endemik kuş türleri ve yaban hayvanları yok sayılmakta, canlı türlerinin azalmasıyla çoğalan farelere zehir ve kapanlarla çözüm bulmaya çalışan yönetim, yarattığı tahribatı başka tahribatlarla devam ettirmektedir. Öğrencilerin talepleri göz ardı edilmekte, sorunlarını dile getirenler kötü muameleyle susturulmaktadır. Bizler ailelerimizden ve kültürel yapımızdan öğrendiğimiz gibi okullarımızda da canlılarla birlik içinde yaşamak istiyoruz.
Köpekleri aynı anda düşünebiliyoruz, siz düşünemiyorsunuz. İnsana, hayvana, Filistin'e özgürlük! İnsana,
hayvana, Filistin'e.
Ceylan derisi koltuklu meclislerinizde pazarlığa açtığınız yaşam hakkını, bu kanunda öldürme yok, sahiplenme var, teşvik var diyerek yangından mal kaçırır gibi kabul ettiğiniz katliam yasasını 273 oyla geçiren, ardından baklava yiyerek kahkaha atan milletvekillerini, bu yasanın mimarı olan AKP iktidarını, kamu vicdanını susturan, yaşam hakkı gaspına imza atan AYM'yi, barınakları ve toplamaları rant kapısına çevirenleri, üreticiyi teşvik eden, cins üretimini yasaklamayan kanunlarınızı, güvenli sokaklar diyerek köpekleri toplayıp katilleri sokağa atan zihniyetinizi, katliam yarışına giren AKP'li, MHP'li, CHP'li belediyeleri, 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü'nde barınak güzellemesi yapıp, yılın geri kalanında toplama, tecrit ve ölüm politikalarını sürdüren belediye başkanlarını, besleme yasağına imza atan valileri, kaymakamları, bu yasakları talimatla dayatan, şiddeti kurumsallaştıran İçişleri Bakanı'nı, manipülatif diliyle hedef gösteren, korku ve nefret pompalayan yandaş medyayı unutmadık, affetmiyoruz.
Ile katlettiğiniz Eros'u, Cezve'yi, Konya'da kürekle, dirgenle vahşice parçalanan köpekleri, Erzincan'da, Ankara'da, Osmaniye'de kazdığınız ölüm çukurlarını, Gebze'de siyah poşetlerde boğularak son nefesini verenleri, Ümraniye'de katlettiğiniz ve hala katletmeye devam ettiğiniz hayvanları, yakılarak ölüme mahkum edilen, köpekleri zorla elinden alınan Necla teyzeyi, Kalamış'ta çocuk parkında zehirlenen kedileri, köpekleri, martıları, kirpileri, anestezi uygulamayın, bu köpek kaldıramaz uyarılarına rağmen Çankaya Belediyesi ekiplerince yüksek dozla katledilen köpeği, Tarsus'ta kalbine çamaşır suyu enjekte edilerek öldürülen köpeği, Kütahya'da havuzda boğarak katlettiğiniz köpekleri, Ankara Etimesgut'ta sahiplenme kisvesi altında evine aldığı yavru köpeklerin parçalarını hatıra diye biriktiren fail doktoru, civardakiler rahatsız bahanesiyle toplayıp barınak zindanlarına hapsettiğiniz eşekleri, kazları, denizi bile çok görerek şikayet ettiğiniz köpekleri, Yıldız Teknik Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi kampüslerinde yıllardır öğrencilerle birlikte yaşadıktan sonra yaşlı, hasta, yavru, engelli demeden topladığınız bütün hayvanları, yasaklı damgasıyla katliam listelerine eklenen, çip bahanesini barınakta canıyla ödeyen, yıllarca üretimde bir makine gibi kullanılan, yaşlanınca bir çöp gibi barınağa terk edilen hayvanları, talan politikalarınıza kurban ettiğiniz mama kaplarına, sularına, canlarına göz diktiğiniz hiçbir hayvanı unutmadık, unutturmayacağız. Katliam yasanızı da, besleme yasaklarınızı da tanımıyoruz.
Bir yılı aşkın bir süredir sokaklarda yaşayan hayvanların yaşadıkları acılar arttı. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklikle katliamın önü açıldı. Yasa değişikliğine karşı direnirken yasa değil katliam diye bağırarak bunun bir katliama yol açacağını söylüyorduk. 2 Ağustos 2024'ten beri bu katliamı yaşıyoruz. Yasa geçtiğinden bu yana on binlerce köpek sokaklardan toplandı, barınak adı altındaki toplama kamplarına tıkıldı. Bu barınaklarda katledildiler, aç bırakıldılar, canlı canlı ölüme terk edildiler, uyuşturulup çöp poşetlerine atılarak ölmeleri beklendi. Şimdi katliam yeni bir aşamaya ulaştı. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere pek çok şehirde sokakta yaşayan hayvanların beslenmesi yasaklandı. İstanbul Valisi Davut Gül, kedi beslemelerini hedef alarak doğanın dengesinin bozulduğunu söyledi. Koskoca bir şantiyeye çevrilmiş İstanbul'da doğanın dengesini bozanın kedileri köpekleri besleyenler olduğunu söylemek mümkün değildir. Doğanın dengesini bozan iktidarın çılgın projeleri, mega projeleridir. Bizi ekolojik bir yıkıma doğru sürükleyen, karlarına kar katmak için her alanı sermayeye peşkeş çeken sistemdir. Henüz yaz aylarında ormanları, madenlerin kullanımını açmak için yasa teklifi meclise getirildi. Ekolojiyi yok eden, doğal dengeyi alt üst eden sokakta yaşayan hayvanlar değil, iktidar ve şehirlerin idari yöneticileridir. Kedilerin, köpeklerin toplanması şehirle yaban hayatı arasındaki bariyeri de kaldırdı. Şimdi katliam yasasını geçirenler şehirlere inen ayıların, tilkilerin, domuzların öldürülmesi için uğraşıyor. Köpeklerden başlayarak bütün hayvanları içine alan bir katliam mekanizması hayata geçirilmiş durumda. Toplamalar, toplu katliamlar ve besleme yasağı yetmemiş olacak ki şimdi bir de sokakta yaşayan hayvanların tedavilerinin engellenmesi söz konusu.
2026 yılında çipi olmayan hayvanların özel kliniklerde tedavi görmesinin önüne geçecek düzenlemeler yapılıyor. Katliam yasası iktidarın AKP ve MHP'li vekillerin yüzümüze güle güle oy verdikleri düzenlemeyle yasalaştı. Ancak katliam yasasını uygulayan sadece iktidar belediyeleri değil. Ankara başta olmak üzere pek çok şehirde muhalefetin belediyeleri yasayı en katı şekilde uyguluyor. Yasa geçtiğinde CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP'li hiçbir belediyenin yasayı uygulamayacağına söz vermişti. Ancak bu söz tutulmuyor. Yıllardır mahallelerinde yaşayan, halk tarafından beslenen köpekler içinde uyuşturucu madde bulunan tüftüflerle vurularak yasaya bile aykırı şekilde toplanıyor. Yavru veya yaşlı köpekler bu anestezik madde nedeniyle hayatını kaybediyor. Katliam yasasına karşı direnirken sokaklarda binlerce kişiydik. Bu binleri tekrar sokaklara katliam yasasına karşı direnişe çağırıyoruz. Buradan ilan ediyoruz. Besleme yasaklarını tanımayacağız. Her sokakta, her parkta, bulduğumuz her yerde beslenmeye muhtaç hayvanları doyurmaya devam edeceğiz. Hak savunucularına sesleniyoruz. Haklar bir bütündür. Hayvanları hedef alan öfke hepimizi hedef haline getirir. Bugün kadınlara ve LGBT'lere yönelen nefretten bunu görüyoruz. Gelin omuz omuza tüm nefreti ortadan kaldıralım. Belediye işçilerine sesleniyoruz. Hiçbir yasa işçileri katliam yapmaya zorlayamaz. Bizi her gün yoksullaştıranların işçileri katliama ortak etme çabasına karşı direnişe çağırıyoruz. Veteriner hekimlere sesleniyoruz. Tedavi yasağını hiçbir şekilde tanımamanızı istiyoruz. Sağlıkçıların sağlıkçı olmaktan kaynaklı etik ilkeler çerçevesinde davranmasını, çipli ya da çipsiz ayırt etmeksizin tüm hayvanları tedavi etmesini bekliyoruz. İktidara ve katliam yasasını uygulayan tüm kurumlara sesleniyoruz. Yasayı derhal geri çekin. Katliama son verin. Bu yasanın geri çekilmesini sağlayana kadar her yerde karşınızda yaşam hakkı savunucularını bulacaksınız. Sizler öldürüyorsunuz. Biz direne direne yaşatacağız.
Seni asla yalnız bırakmam. Seni iğneyle, beni masalla, ikimizi de uyutuyorlar. Sokaktayım, yanındayım. Seni asla yalnız bırakmam. Seni iğneyle, beni masalla, ikimizi de uyutuyorlar.
Hav, bella hav, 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 sokak başında, yanı başında, simgesidir özgürlük. Sokak başında, yanı başında, simgesidir özgürlüğün. Hadi Kadıköy! Sokak başında, yanı başında, simgesidir özgürlüğün. Sokak başında, yanı başında, simgesidir özgürlüğün.
Yaşayacağız hep birlikte. Sözümüzdür bu size. Can dostlar söz olsun size, borcumuz var hepinize. Sokaklar bomboş kalamaz, hep beraber haykırsak. Sizinle güzel şu dünya, doğallığınıza muhtaç. Sevginizle nefes alır tüm insanlar.